Değerli arkadaşlarım, yakından takip ettiğiniz üzere bölgesel ve küresel olarak hassas, kritik ve yoğun bir süreçten geçiyoruz. Risk, tehdit ve tehlikelerin sadece nicelik olarak değil, aynı zamanda nitelik olarak da değiştiğini hepimiz yakından takip ediyoruz. Bölgemiz terör sorunlarına ilaveten mülteci akınları, salgınlar, sosyal olaylar ve deniz yetki alanlarına yönelik bir takım gelişmelerle sürekli karşı karşıya bulunmaktadır. Türkiye, ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gelişmeleri yakından takip edip gerekli durum ve şartlarda proaktif tedbirler almak suretiyle uluslararası ilişkilerde özne haline gelmiş bulunmaktadır. Etki ve ilgi alanımız her geçen gün gelişmekte fakat bununla birlikte aynı zamanda sorumluluklarımız da ciddi şekilde artmaktadır. Arkadaşlarım, medeniyetimizin, tarihimizin, sahip olduğumuz milli ve manevi değerlerin bizlere yükledikleri, omuzumuza yükledikleri sorumluluklar gerçekten büyük. Bu çerçevede Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vazifesi karada, denizde, havada tüm hak, alaka ve menfaatlerimizi korumak ve 83 milyonun güvenliğini sağlamak suretiyle egemenliğimizi ve bağımsızlığımıza ve bekamıza herhangi bir şekilde leke düşürmeden yapılması gereken ne varsa bunların hepsini yapmak. Bizim temel görevimiz bu. Son dönemde yaşanan gelişmeler göstermektedir ki, 1000 yıldır yaşadığımız vatanımızda varlığımızı sürdürebilmek için karada, denizde, havada her an harekata hazır, etkin, caydırıcı, saygın bir orduya sahip olmamız artık bizim için bir zorunluluktur. Türk Silahlı Kuvvetleri, ordumuz Covid-19 şartlarına rağmen birden fazla harekat alanında mücadele ederken aynı zamanda mavi vatanımızdaki hak, alaka ve menfaatlerimizi de korumak için gece gündüz faaliyetlerini aralıksız sürdürmektedir. Bunun yanı sıra Birleşmiş Milletler, NATO, Avrupa Birliği, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı çerçevesinde ve ikili anlaşmalar doğrultusunda dünyanın çeşitli coğrafyalarında bölgesel, küresel barış ve istikrara da önemli katkılar sağlamaya devam ediyoruz. Deniz kuvvetlerimizde bu faaliyetlerin başarıyla yerine getirilmesinde çok önemli roller üstlenmektedir. Bu çerçevede yerli ve milli savunma sanayimizin gurur tablosu olan MİLGEM gemilerimizin katılımıyla desteklenen ikinci korvet flotilası komodorluğu da deniz kuvvetlerimizin gücüne güç katmaktadır.
İkinci Korvet Flotilyası Komodorluğumuz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da üstlendiği görevleri başarıyla yerine getirecektir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkin, caydırıcı ve saygın niteliklerinin arttırılmasına önemli katkılar sağlayacağına bütün kalbime inanıyorum. Arkadaşlarım, Türk Silahlı Kuvvetleri başta FETÖ, PKK, YPG, DAEŞ olmak üzere ülkemize ve asil milletimizin güvenliğine yönelik tüm tehdit ve tehlikelere karşı azim ve kararlılıkla mücadelemizi sürdürmekteyiz. 40 yıldır ülkemizin enerjisini tüketen terörü bitirmekte, 83 milyon vatandaşımızı, asil milletimizi terör belasından kurtarmakta kararlıyız. Yurt içi ve sınır ötesinde yaptığımız bu mücadeleyle en son terörist de etkisiz hale getirilinceye kadar artan bir şiddet ve tempoda mücadelemizi taarruzi bir anlayışla sürdürmekte kararlıyız. Hepinizin yakından takip ettiğine inandığım şekliyle bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Pençe, Kalkan, Kartal 2 harekatını icra ettik. PKK, KCK terör örgütünün Irak'ın kuzeyindeki varlık ve barınma alanları nedeniyle bu mevzilerin, buradaki söz konusu mevzilerin, barınakların, sığınakların, mühimmat depolarının bir şekilde tespitini mütakip ve aynı zamanda teröristlerin Türkiye'ye karşı, sınırlarımıza karşı bir saldırı içinde, saldırı hazırlığı içinde olduğu da belirlendiğinden bunlara karşı bir harekat icra edildi. Pençe Kartal 2 harekatı. Halkımızı ve hudutlarımızı korumak maksadıyla Gara'ya yapılan bu harekat 10 Şubat saat 2.55'te arkadaşlarım uçaklarımızın faaliyetiyle başladı. Bu konuda bu harekata toplam 40'tan fazla uçak görev aldı ve bu uçaklarımızın vurduğu hedefler 40'tan 50'den fazla hedef seçilmiş olmakla beraber güvenlik nedenleriyle bunların bir kısmı iptal edildi ve 48 hedef büyük bir başarıyla vuruldu, tahrip edildi. Bu harekat yapılırken yine hepinizin bildiği gibi başlangıçtan beri de söylediğimiz gibi tüm komşularımızın sınırlarına olduğu gibi Irak'ın da toprak bütünlüğüne saygılı olduğumuzu her zaman söyledik. Bu sefer de söylemekte devam ediyoruz. Ve burada arkadaşlarım dost ve müttefiklerimize de bu koordineli bir şekilde yapılan bu harekat başarılı bir şekilde tamamlandı. PKK terör örgütü tarafından girilemez, ulaşılamaz denilen, güvenilli alan olarak sayılan PKK terör örgütüne ait ağır darbeler vuruldu ve 75 kilometreye, 25 kilometre alandaki, çarpı alandaki bir alandaki tüm hedefler başarılı bir şekilde tahrip edildi.
PKK terör örgütünün kaçacak biri kalmadığını bunun sözde yöneticileri çok iyi anladılar. Ve bunların inleri başlarına yıkıldı bulundukları yerlerde. Arkadaşlarım, 4'ü sözde üst düzey sorumlu olmak üzere 53 terörist bu harekat sırasında etkisiz hale getirildi. Harekat ile PKK terör örgütünün sözde üst düzey yönetiminde gerçekten ciddi bir panik ve derin endişe olduğu, örgütün hareket kabiliyetinin artık ciddi bir şekilde sınırlandığı da yine gelen istihbari bilgiler arasında yer almaktadır. Harekat sonrası terör örgütünün iç değerlendirmelerine yönelik alınan istihbarattan teröristlerin büyük bir darbe aldıklarını ve panik içinde olduklarını da öğreniyoruz. Teröristler bundan sonra kendilerine hiçbir yerde güven hissedemeyecekler. Bu harekatın en önemli özelliği bu değerli arkadaşlarım.